Rummenigge ile kullan, kaleye geçir hadi. Oğlum manyak niye Rummenigge ile vuruyor? Zaten kaleci o.
Bana...
Oliver Kahn'la vurup kaleye geçirsene gerizekalı.
Aa kafam.
<laughs>
Ah, abi ben sana inandım. Rummenigge ile vurdu.
Sen salak mısın?
Remzi abi şey yapsana, buraya kırptır da şey olmaz.
<laughs> Niye kırptırayım oğlum? Gol kırpılır mı? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ben daha önce bir challenge yapmıştım, gol atan kaleye geçer diye ve bunu online maçta yapmıştım. Peki dedik bu challenge'ı biz bir de Tolga ile beraber yapsak nasıl bir senaryo oluşur, nasıl bir maç oluşur, gerçekten çok merak ediyorduk. Ve o zaman dedik bu videoya gelelim ve bu challenge'ı gerçekleştirelim. Tolgacığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne haber Tolga?
İyidir abi, senden ne haber?
Ben deyim, teşekkür ederim. Tıkladım profiline, sen bana istek gönder. Tolgacığım bu challenge'ımı izlemiş miydin?
İzledim her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Sen benim videolarımı izlemiyorsun ki.
Hatta Oliver Kahn da gol atmıştı. İzlediğim için biliyorum.
Hele hele. İşte aynı senaryo bugün yaşanacak.
<laughs>
Ama bir konuda üzülme. Niye üzülme? Çünkü senin hiç kalecin değişmeyecek.
Değişecek de sen bilmiyorum, seninki değişmez ama.
Dur Gerrard alalım. Gerrard çok tatlı görünüyor. Tamam. Böyle başlayalım abi ilk kere.
Dakika sende.
Dakika bende mi? Tolgacığım bu ikon silme cezalı olsun mu ya?
Aynen. Ya şimdi abi ben bir challenge yapıyorum. Hadi senin için olsun hadi.
Öyle mi diyorsun? Peki. Ayrıca arkadaşlar ben dedim ki fantazi kadromuza çıkalım dedim. Tolga ağladı, abi yok az kadroyla çıkalım. Abi zaten sana gol atamıyorum. Abi kurban olayım falan. Çok üzüldü. Mecbur az kadroyla çıkalım dedim.
Şimdi yeni hesabı göstermek için abi, yoksa ben biliyorum. Hiç fark etmez bana.
Ehe, farkındayım. Fark etmez. Hepsinde yenilirsin.
Abi bu arada bunda ikon paketi alınmadı ha.
Buna ikon paketi alınmadı mı? Alırsın inşallah kardeşim.
Öyle
Alma derken ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda videonun geliri Tolga'ya gidecekti fakat o videonun maalesef ki para kazanması kapalıymış. İnsan bazen unutabiliyor. Tolgacığım özür dilerim.
bir şey değil abi ya. 5 milyonun gelirlerini alırız en fazla.
Kanalda üstüne yapayım gülüm.
O daha da güzel.
Vallahi
Neyse ben gol atıyorum. Remzi abi.
şans bal işte, ne yapacaksın?
Remzi abi.
Yapacak bir şey yok abi. Şans.
Bir kere beni, bir kere de bu Cookie Esporcu da kabul et.
Tolgacığım senin hayattaki en büyük başarın şu an benimle konuşuyor olman.
Ya böyle topu dışarı at da kalecim geçsin hadi.
Dışarı mı atayım? Geri vereceğim mi?
Bilmem. Vereyim mi? Baba ya. Aha.
<laughs>
Bu arada faul oldu.
Güzel güzel faalimizi aldık. Tolgacığım hemen değiştim şimdi. Bak neler yapıyorum.
<laughs> Değişti.
Rummenigge'ye neler yapıyorum. İzle. Beckenbauer.
Gel.
Bıraktı abi Cafu'ya.
E.
Cafu. Şu şekilde aldı Beckham'a. Beckham. David Beckham.
<laughs>
Ah be.
Şimdi kaleci vuruşuyla nasıl asist yapılır izle.
He.
Bak topu dikiyorsun.
Dikiyorsun he.
Torres'e geldi ya. Torres indirdi Oliver Kahn'ı. Cruyff indirdi oraya.
Oha. Öyle bir şey yok. Ver abi.
Ya sen kimsin ya Gerrard'ı çalım atacaksın?
Ay.
Ya kendinde o güveni nasıl bulabiliyorsun ya?
Ben neler
Rashford bıraktı aşağı Rummenigge.
vurma boş
Aga o nasıl pas be?
Maldini. Lan oğlum tam adamına bıraktım salak.
Beckham bıraktı Kaka'ya. Kaka Beckham'a. David Beckham. David Beckham. David Beckham.
David Beckham ne arkadaş? Biz yokuz.
Ne oldu lan? Tolga ne oldu ha? Ha?
Sen bir kalecini değiştirsene bir şey demeyeceğim.
Hemen şöyle yapıyoruz. Değişiyoruz. Tolga'nın topu dışarı çıkar.
Tabii tabii. Sen bekle.
Çıkar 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 çıkar.
<laughs> Fair play.
<laughs>
Fair play.
Ne fair play lan? O kim?
Ver bakayım topu.
Al.
Aa vermiyor.
Verdim, gördün mü?
Eyvallah.
O kadar fair play olmaz. <laughs> Ver lan ver.
Lan.
Campbell.
Lan.
Cafu. İzle abi. İzle, atan güzelliğini izle.
Hiçbir şey yapamazsın bana.
Kaka bıraktı Vieira'ya. Vieira. Yukarı gördü Oliver Kahn'a. Oliver Kahn. Şut gücü 99. Oliver. Abi nasıl 99 bu ya?
Bu kadar abartma. Bunda patladı.
Abi 99 dediler ama bize.
İzle şimdi.
Ama bana var dendi. Lan ne uzun top atıyor sen.
Oliver Kahn
Elini ayağını kırarım sen ha.
bu yüzden. Alan Oliver'ı ya. Neyse şans.
Oliver Kahn bıraktı Kaka'ya. Kaka bıraktı Oliver Kahn'a. Oliver Kahn gidiyor. Oliver Kahn gidiyor. Bir çalım Cruyff'a.
Evet.
Oliver Kahn. Bıraktı aşağı Gerrard'a.
Evet.
Gerrard çok güzel. Oha. Hocam Cruyff'un şeyine
Oliver Kahn'dan mükemmel. Aga be.
sen Oliver Kahn'la gol at.
Biraz şu
Gel bir de.
kanalın listesini al.
<laughs>
Mesela şu, to
Ya sen kimsin ya? İzle. Carlos bırak Oliver Kahn'a. Oliver Kahn. Aga be. Atamaz ki.
Hadi oğlum. Aga be. Ne oynuyorum lan şu an?
Sen ceza sahası dışından Beckham'a Trivela mı atacaksın? Sen.
Evet.
Şu an attın kardeşim. Cafu. Vieira bıraktı Rume'ye. Rume Kaka'yı gördü. Kaka Rashford'u gördü. Marcus Rashford. Marcus Rashford.
Şans. Şans. Bunlar hep şans.
Şans tabii. Aynen. Momentum değil mi? Momentum. Çıkar ulan topu. Çıkar ulan topu.
Biraz yakınına geleyim de bari. Şurası iyidir.
<laughs> Adam benim sahaya sürüyor. Hesaba bak ya. Al la topu.
Alayım.
Al. Al. Tamam. Hadi başlayalım.
Torres.
He, Torres öyle yapacak.
Gerizekalı.
O da orada alacak. Öyle öyle mi? Öyle mi abisi? Oliver Kahn bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge bıraktı Oliver Kahn'a. Oliver Kahn. Hocam Campbell öldü.
Oliver Kahn.
Ne?
Ya e,
Ne? Ne? Oliver Kahn mı? Ne? Ne? Ya sen kimsin ya? Kaka bıraktı Vieira'ya. Vieira Oliver Kahn'ı gördü. Oliver Kahn. Oliver Kahn! Lan nasıl 99 bu?
sen Samatta mısın lan, bitiriciliğin yüz olsun ha? Eşek seni.
Aynen öyle. Abi 99 dediler. Vurur dediler. Gömçürür dediler.
Oliver Kahn.
Aha geldim. Tolga sen Rummenigge'yi siliyordun değil mi?
Aynen abi, 7 tane var, bir tane silek. Aha penaltı, kırmızı kart.
<laughs> Gerrard çok güzel gördü Rummenigge'ye.
Çok iyi.
Rummenigge Oliver Kahn'ı gördü. Oliver Kahn bıraktı Rummenigge'ye. Harika gidiyor. Rummenigge. Rummenigge.
E <laughs>
Oliver Kahn atsın diye bekledim ya.
ben atacağım, sen niye uğraştın ki? Oliver Kahn 100 metrede var. Oliver. Oliver Kahn. Oha.
<laughs> Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira çok güzel. O nereydi lan?
Şimdi sana bir hareket yapardım da alırsın gol atarsın uğraşamam.
Sen bana hareket yapamazsın bu arada.
Ne?
Vieira gördü Gerrard abi.
Ya.
Gerrard bıraktı Oliver Kahn'a. Oliver Kahn harika gördü Rume'yi. Rume Oliver Kahn'a. Oliver Kahn bıraktı Kaka'ya. Kaka.
Büyük kart. Çok iyi oynuyorum bu arada.
Hadi bak.
Ama gol atam.
Sen mi çok iyi oynuyorsun? Sen botsun bu arada.
İşte bunları deyip top dışarı çıkabilir mi? Çıkmadı, güzel.
Sabahtan beri tek başıma top oynuyorum ya. Gerrard. Aha! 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 Aha!
Hiçbir şey yapamazsın bu arada.
Oliver Kahn!
Ben onu gördüm.
Oliver!
Yat aşağı.
Ben oyunun sesini mesini kıstım.
Yat aşağı. Ha,
Bir şey yaptım Tolga. <laughs> Peki bir hata çıkarken orada niye kastık Tolga? Açıkla.
şu gol atayım.
Uzun atma lan.
Atamadım at. Aha. Ah. Ya Carlos çık. 1.68 boyum var.
Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham bıraktı Kaka'ya. Kaka indi aşağı Gerrard'a. Gerrard kaldırdı Vieira'ya. Vieira çok güzel aldı.
Yavaş.
Gerrard.
Yavaş. Faul var. Ya faulümü vermedim.
Yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
Gördüm.
7 şutum var. 3'ü kaybolmuş, 2 golüm var. Tolga'nın da 3 şutu var sadece. Ve topla %43 oynamış. Tolgacığım, insanlar senin iyi oyuncu olduğuna inanıyorlar. Hani yalan da olsa inanıyorlar. İnsanları biraz tatmin etmeye çalışsana.
Ne yapayım böyle senin gibi hile yap. Maç mı kazanayım?
Hadi sen hadi gol at. Hadi. Hadi bana gol at. Kaka. Bırak Oliver Kahn'a.
<laughs> Oy, oy,
O nasıl bir pas abi?
lan.
O nasıl bir pas bu arada?
Oğlum. Takım oğlu 20.
Arkadaşlar Tolga'ya eziyorum. Güldük, eğlendik. Yeter artık değil mi? Farkındasınız. Gerrard bıraktı Vieira'ya.
Hele hele.
Vieira bıraktı Beckham'a. Aga be.
Zamana da oynuyor.
Oy oy. Ulan gir lan. Gir yılın golü. <laughs>
Hayır. Sen böyle bağırınca ben de gol olmak istedim.
<laughs> Ama var ya çok iyi değil miydi?
Bir daha dene bakayım.
Ama erken geldi, erken geldi.
Aa, Ricard.
Aha, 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 Kaka bıraktı Vieira'ya.
Hadi.
Vieira gidiyor. Vieira çok güzel gördü Rummenigge'yi. Rummenigge Oliver Kahn'ı gördü. Oliver Kahn koşuyor. Oliver Kahn vurdu. Oliver Kahn vurdu. Oliver Kahn vurdu. Tolga.
Şans. Vallahi şans.
Şans mı? Bilek bilek oğlum, bak bu bilek bilek.
Yemin ederim.
Tolga.
Neyse senin oyuncu. Bak
Oliver Kahn'ı kaleye alıyorum.
sana kıyak geçiyorum, Oliver Kahn'ı koymasam mı?
Tolga bir şey diyeceğim. Beni izlemek istiyorsan kanalı aç. Beni yorma böyle ya.
Diğer videolarda ağlama da. Neyse. Bir dahaki ceza sahası dışından kullanırız biz de.
Hızlı başlayayım mı? Hızlı başlayayım mı?
Topu alayım, fair play.
<laughs> Hadi.
Ver, ver bakayım.
Al. Al. Devam.
Şuraya bir ver bakayım. Ya. Bak gizliden zaman oynuyor. Yaktım seni.
<laughs> Hayır hayır.
Lan hayır.
Adası. <laughs> Gerrard.
Abi.
Bıraktı Rume'ye. Rume bıraktı Kaka'ya. Kaka. Aşağı attım ben aşağı. Aha.
Ya.
Senin kalede hala oyuncu var değil mi?
Aferin lan Bruno.
Oğlum bu da çok kötü lan.
Evet.
Hani gol atamadığın için değiştiremiyorsun da.
Ha?
Offside.
Ne dedin? Lan! Penaltı.
Yok hocam. Offside, offside, offside.
Penaltı. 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 Penaltı.
Kimle kullanacaksın?
Penaltı. Aa, o da var.
Rummenigge ile kullan, kaleye geçir hadi.
Abi atamazsam rezil olurum yesene.
Atamaz. Oğlum manyak, niye Rummenigge ile vuruyorsun? Zaten kaleci o.
Bana...
Oliver Kahn'la vurup kaleye geçirsene geri zekalı.
Aa kafam.
<laughs>
Abi ben sana inandım. Bu beni gene vurdu.
Sen salak mısın?
40 yılın başı sana inandım. İnan.
Sen <laughs> gerçekten yaptın mı bunu?
Abi bir daha penaltı. Tekrar tekrar alıp siliyorum.
Abi sen manyak mısın? Oliver Kahn'la vursana. Aa.
Abi sen dedin ya sana bir kere değil.
Tamam ben dedim de ben dalgasına dedim hani yap, o kadar da onu yapacak kadar salak olmadığını düşünerek yap dedim. Allah'ım vallahi bu çocuk, arkadaşlar alın bunu. Alın bunu. Ben bu çocuğun beyni olduğunu inanmıyorum. İçgüdüleriyle yaşıyor yemin ederim.
Remzi abi şey yapsana buraya kırptır da şey olmaz.
<laughs> Niye kırptırayım oğlum? Gol kırpılır mı?
Gol değil o. Ya abi ağlamak istiyorum ya.
Ya abi vallahi gerizekalı. <laughs>
Al işte Oliver Kahn'la kaldık. Aha. Aha.
Oha. Bıraktı Gerrard'a.
Aha.
Gerrard. Şöyle indirdi abi Kaka'ya doğru. Çok güzel. Oy oy oy. Vieira. Aldı. Çok güzel aşağı.
Aferin bir yere.
Beckham. Oy!
Oh.
Duvara vuracaktım. Tabloyu yeni aldım. Çok pahalı.
<laughs>
Oy nasıl şuttu ama be.
Aha. Bir penaltı daha yapsana, bir şey demeyeceğim.
Allah'ım ya. <laughs> Rummenigge atmış ya.
Lan penaltı.
Gerrard bıraktı Vieira'ya. Vieira. Beckham'ı gördü. Beckham. Çok güzel gördü Kaka'yı. Kaka gidiyor. Kaka indi Beckham'a. Beckham. Ya.
Oy. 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 Easy comeback. Easy comeback.
Sana şunu söyleyeyim mi?
3-1'den 3-3.
Şunu söyleyeyim mi?
Heh, ağlamadan söyle.
Beckham'la atmaya çalışmasam var ya ben Beckham'la atmaya çalışmasaydım ben var ya. Maç boyunca Beckham'la atmaya çalıştım, farkında mısın?
Ağlayacağım mı? Sen ağlayacak mısın? Onu söyle.
<laughs> Ağlayacağım mı? Gel buraya. Kalede Torres var değil mi? Gel. Gel. Gel.
Abi bir şey diyeceğim. Kaledeki oyuncuyu değiştirebiliyor muyuz?
Yo. Bak Inzaghi. Inzaghi Beck.
Evet.
Bak izle. Vieira.
Kalede Rumen. Aa çıkmış lan, tamam tamam, sıkıntı yok. Sen mi ne oldu?
Hı-hı.
Hep aynı kaleciyle oynuyorsun. Yat aşağı.
Bruno Fernandes ne alaka lan?
Easy, easy. Ben bu oyunu öğreteyim mi?
Ne alaka? Bruno Fernandes ne alaka?
Oyunu öğreteyim mi?
Bak işte oynaşırsan böyle olur işte. Oynaşma. Sen bak farkındaysan her yerde çalım deniyorum.
Oyunu öğreteyim mi?
Uzaktan vuruyorum. Tolga Paso gole odaklı.
Ağlayacağım mı? Ben bu videoyu ağlamanı dinlemeye mi geldim?
Gir lan. Gir.
Yani benim oyun kale
Arkadaşlar izleyin. Şovu izleyin. Sadece şovu izleyin.
dışarı at, topu dışarı at. Kalecim Bruno değil.
Arkadaşlar izleyin.
Saymam golü Bruno değil. Gol. Aha.
Olacak olacak arkadaşlar. Ben yargı modumu açtım abi. Hadi.
Ağlayacaksın.
Ver lan.
Abi sabahtan beri forvette Oliver Kahn ne kadar gıcık duruyor.
Ver. Beckenbauer. Vieira. Ah izle izle izle. Inzaghi bıraktı Vieira'ya. Vieira. Cruyff'u gördü. Cruyff Torres'i gördü. Torres. Ama Tolga çok ballısın.
Aferin lan.
Ağzına tükürürüm seni. Ben de.
Sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun.
Lan ne ağlaması? Ver. Ver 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 ver. Lan.
Bu arada ben sen topu dışarı atmadan hala kalemde şey var ha.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. İkisi de aynı oyuncu sayılır. Gel.
<laughs>
Gel.
Devam. Gel şimdi gel gel gel.
Ben kabul etmiyorum.
Bırak.
Kalemde, kalemde biri varsa tutardım.
Ya he ağlayacaksan oynamayalım ha. Oliver Kahn sarı kart görmüş lan.
Sen penaltı yaptın ya.
Ağlayacaksa oynamayalım aslanım, hadi gel. Çıkar topu kenara. Sen bak çıkarmazsa sen şans. Bak.
Doğru dedim lan, dur dur.
Çıkarmazsa oyuncum var. Çabuk dakika yeme, dakika yeme. Ben seni ezeceğim. Yine uzatma penaltı açmadık biz değil mi?
Fair play. Evet.
Abi olsun küfür ediyorlar ya. Tolga sana <laughs> yazıklar olsun.
<laughs>
Ya, gerek kalmayacak arkadaşlar. Rahat olun. Gerrard bıraktı Torres'e. Torres bıraktı Cruyff'a. Cruyff bıraktı Torres'e. Cruyff kaldır abi Torres'e doğru. Harika. Offside mi var lan orada?
Ya he. Sence?
Yokmuş arkadaşlar. Dağılabilirsiniz. Hadi bakayım.
Sen benim kaliteli futbolumu görmek istiyorsan eski videolarımı izle.
Ya gel gel gel. Oliver Kahn'la bitireceğim bu hikayeyi. Gel. Yapıl. Cafu. Oğlum süper yedek Inzaghi'yi de kaleye koymazsın bu arada. Keşke Owen'u da alsaydım.
Lan.
Oliver Kahn bıraktı Carlos'a. Tamam. Carlos çok güzel gördü Vieira'yı. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham çok güzel, çok uzaktan, Allah da belanı vermesin. Puh.
Sonra böyle yapıyor. Diyor ki ben fantezi oynamasam yine ya git.
Ya tabii oğlum fantezi oynuyorum. Ben bu halde bile fantezi oynuyorum. Son 4 dakika tamam. Benim için yeter. Uzun oynama lan.
Son 4 dakika. Aa!
Oğlum sıkışınca uzun oynama.
Şimdi
Delikanlı ol, delikanlı.
delikanlı mı görmek istiyorsun?
Rummenigge ile korner kullanıyor.
Sen dedi. Gol atarsam ikon siliyor mu?
Sen kim, bana o gol atmak kim? Cruyff bıraktı Carlos'a, harika çıktık Torres.
Lan.
Torres bıraktı aşağı Gerrard'a. Gerrard Vieira'yı gördü. Vieira Torres'i gördü. Bıraktı Owen'a. Oliver Kahn pardon, ne Owen'u? Owen ben andı. Ya yürü git hadi oradan lan. Hadi oradan ya.
Gol! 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 Gol lan gol! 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 Remzi abi. 93 55. Remzi abi. Sen ağlıyorsun. Aha ağlamaya gitti lan adam. Bilsem atmazdım. Remzi abi. Remzi abi.
Allah seni cezanı vermesin Tolga ya, beleşçi ya.
Ya sen benim kaliteli futbolumu görmek istiyorsan söylesene, ben baştan atardım. Hadi at topu bitsin hadi. Kaydı bitireyim göreyim.
Tüküreyim kaliteli futbola tüküreyim.
Hadi abiciğim. Aa, işte bu ikon. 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 Abi şuraya bak, her şutumu bulur kaleye ya. Uf, çok kaliteli. Ah. Remzi abi. Hani videoda kanalın sahibi sensin, konuşmak ister misin? Remzi abi. Abi iki tane atma, bir dur video sonu yap bari, bir dur da.
Efendim. Arkadaşlar Tolga'yla son videomuzun <laughs> sonuna geldik.
Eline sağlık abiciğim.
Ben kimi sileceğim oğlum?
Boçum benim.
Ben olaya hiç bu açıdan bakmadıydım. Gene tokatlarım dedim.
Aa, yeni ya küçük görme.
Abi çok ama beleşten kazandın ya.
Beleş mi? Lan bak abim, canım abim. 4 golde de Oliver Kahn'ı.
Abine
Ben maçın başından beri Oliver Kahn'la forvet oynuyorum. Penaltı attırmayı unutup gene forvet oynuyorum. Ben sence ne koymuş olurum?
Tolga yendin gene de sen ağlıyorsun, ağlama.
Efendim. Sen silecek misin? Hadi.
Bakıyorum işte kimi <laughs> sileyim diye.
Bu arada geçen videolarda Maldini'm varmış. Hadi sana kıyam olsun.
Aa, Maldini doğru.
Bir şey değil.
Evet, senin kadar olmasa da o da az Maldini değil. Tolgacığım eline koluna sağlık kardeşim.
Efendim. Senin de abim, senin de.
Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Dilerim. Şu kayıt bitsin, görüşürüz.
Ben
Tamam. <laughs> Videoma geldiği için çok teşekkür ederim kardeşim.
de beni ağırladığın için abi. Bence.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun, bildirimleri açın, bir şey yapın ya. Bari siz mutlu edin. Bu maçta sinirlendik. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.